Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Granny oynuyoruz. Şimdi gidelim, şunu alalım. Atalım. Şu an yok gibi gözüküyor. Geliyor mu lan? Ay, geliyormuş. Bana ne, bana ne? Abo, yerli yerli. Burada arkadaşlar baga sokmayın. Baga sokamadım. Oraya neden aldım ki ben bunu ya? Evet arkadaşlar. Oynamaya devam. Şimdi nane yedi o. Wow. Bu düştü. Kapı açıldı. Gel bile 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 gel bile bile gel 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 gel. Bak oradan oraya gireceğim.
Do you want to play hide and seek?
Ne diyorsun lan Arap? Ben Türk. Ev gel artık be. Geliyor arkadaşlar. Sokamadım. Ya ben direkt kendi bildiğim gibi oynasam mı oynamasam mı acaba? <laughs> Neyse kendi dediğim gibi oynayacağım. Nane yedi şimdi. Ay reklamı da reklam çıktı ya. Her sıra reklam çıkabiliyor. Onu boş verin. Evet arkadaşlar. Bu son yapacağım. Abla geliyormuş. Allah'ım yeter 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 yeter. Ölmekten bıktım arkadaşlar ya. En sonunda öleceğim böyle. Böyle böyle giderek herhalde hayatı kaybedeceğiz diye biliyorum. Tamam ama o kanlar gelmiş. Oo Yunus koş Yunus. Islat beni.
Arkadaşlar baka soktum şimdi. Yime yime yime. Neyse. Allah da burada. Gidiyoruz. Buralarda çok bir şey yok. Burayı boş verelim. Arkadaşlar pardon unuttum sizi. Şu an gidiyorum. Benim gibi deli yoktur dünyada. İnsan nasıl şeyi unutabilir? Acaba şuna basınca ne oluyormuş ya? Ekran karardı oğlum, kaçın lan. Granny burada kalsın. Ben kalırım daha güzel. Bir yıl orada kalırım uyurum ya. Nereye gidiyorduk? Gezmeye devam edeceğim ben.
Wow. Neyse karpuz karpuz. Karpuz çıktı arkadaşlar, kesebiliriz. Wow. Buralardan hiçbir şey çıkmıyor ama biz yerine bakalım. Bir de buradan çıktı. Neyse. Karpuz. Gönderdim benden yeter hadi. Şimdi karpuz su koyalım şuraya. Şundan da ne yapayım ya? Keşke anahtarı vardı. Araba anahtarı kaktüs. Burayı açacağım. Beklesin burada. Beklesin bu arada şüpheli, neyse. Hadi gidelim. Bu araba anahtarı arkadaşlar bir kimse bilmiyor. Ben biliyorum ama araba anahtarı olduğunu geliyor anahtarını. Hadi gidelim. Acaba bunu nereden açıyorduk? Neymiş? Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı bu hali. İleride gidenlere varsa düştüm bu konu. Buradan gidelim. Arkadaşlar size bir tane şarkı söyleyeyim mi? Söyleyeyim. Ben Can, bu benim sevimli annem. Baba, babaannem, tatlı Meryem. Bir de çok akıllı ressam abi. İşte karşınızda mutlu aile. Nasıldı? Ben çok kötüydü çünkü arkadaşım öğretti. Neyse bitireceğim. Bu oyunu belki bitiririm. Belki bitiremem. İkinci videosunu çektim ben. Görmediyseniz görsünüz de pardon. Öyle. Koş koş koş. Neler düşüyor oğlum ya. Bunu o kadar yavaş lan.
Evet arkadaşlar. Bunu aldım, şimdi gidiyorum. Bilmiyorum. Şuraları da açalım bakalım ne var. Gelmemiş ya buralara kadar. Hareket etmedik, 2 dakika bekleyin. Almam lazım. Hemen bunu koymaya gideyim. Aa. Yok, o anahtarı almak istemeyeceğim. Şimdi. Arkadaşlar bekleyin 2 dakika. Yandan mı yapsaydım ya? Pardon, yanlış geçtik. Tamam, gidelim. Gidelim. Hala devam gitmeye. Şu an neleri kaldı? Hiçbir şey kalmadı şu an arabanın. Ama diyebiliyorum. Kapatalım. Çok kötü yerler görüyorlar. Ya görecek sanki. Şimdi aracın arka bagajını açacağız. Evet, burada bir tane daha var. Niye her yerden bir tane daha çıkıyor?
Ulan nerenin ya? He şuradan. Şunu bırak lan, bak bak. Dur bak. Şimdi bekleyin. Kapıyı kıracağım omuzumla. Giriyorum. Çat. Olmadı bir daha. Çat. Gidemiyorum. Neyse. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geleceğiz. Az kaldı. Şimdi buradan gelip daha herhalde az var. Neyse. Şurayı kapat. Evet. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Evet. Abone ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye bye.